Hepinize merhaba arkadaşlar. Neredeyiz? Macaristan'ın başkenti Budapeşte'deyiz ve şimdi sizlerle birlikte harika bir kahvaltı ve lezzetlerini tarif edeceğim. Şöyle bir kuru meyvelerden başlayalım. Hemen reçellere geçelim. Yalnız ekmek çeşitleri inanılmaz. Şöyle tatlı kurabiyelerine geçelim. Şöyle kruvasan, ondan sonra çikolatalı kekimiz, şurada elmalı kekimiz var. Yine tatlı, yine tatlı. Yani tatlı zaten Avrupa'da biliyorsunuz. Kahvaltıda olmazsa olmaz. Şöyle baktığımız zaman şöyle bir patatesimiz var. Yumurtamız var sıcaklarda. Hemen şuraya bakalım. Olmazsa olmaz sütlü yumurta. Evet, hemen yanında İngiliz fasulyesi diye geçiyor. Şöyle geçelim, yine sıcaklarda inanılmaz bir pastırma diyorum artık ben buna. Avrupa'nın pastırması diye geçiyor. Ondan sonra yanında da sosis var. Şöyle geçelim, meyvelerden geçtiğimiz zaman da şöyle meyveli yoğurtlar var. Olmazsa olmaz sabahları her sabah tüketiyorlar. Bal var. İşte Nutella. Gene meyvelerle devam etmişler. Şu şekilde geldik. Şunları merak ediyorum, tadacağım. Tabii ki sosislerimiz var. Şu şekilde hemen gelelim bak, jambonlarımız, sucuklarımız, Macar salamlarımız. Yani şu şekilde çeşitli peynirlerimiz var. Meyveler zaten harika, çok taze gözüküyorlar. Şöyle peynir çeşitlerimiz var. Şunu merak ediyorum, yeşil olanını. Mesela Macar salamların çeşit çeşit olanları şu şekilde göstereyim. Hemen arka tarafta biraz daha şöyle diyet olarak gösterebilirim bunları. Turşumuz, zeytinlerimiz, işte gene kahvaltılık soslarımız, domates, peynir, salatalık gibi Macaristan, Budapeşte kahvaltı ve lezzetleri diyebilirim. Abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bye bye.